Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber koyun oyunu oynuyoruz. O koyuna bakın arkadaşlar, ne yapıyor? Garip garip hareketler yapıyor. Şimdi sizlerle beraber her tuşu deneyeceğiz. Öncelikle şu tuştan başlayacağım. Bakın şu tuş, şu tuş. Bastım. Oo, ters takla atıyor. Başı döndü, düşecek. Arkadaşlar bu koyunda bir gariplik var. Fark ettiğiniz üzere bu koyun gözleri var.
Oh my God!
Vuracağım, ne oluyor? Gülüyor. Kafasına vurdum. Kafasını elledi. Ayağına vuracağım. Meyledi. Bakın arkadaşlar, sesi son ses açıyorum duyun diye. Meyliyor. Bu ne? Zıpladı. Dondurma. Dondurma yiyor. Bu ne? Bu ne? Dans ediyor işte. Şu ne ya? Kalp var. He, oyunu şey yapmamızı istiyor. Bu ne? Ne oğlum? He, garip bir şeye gidiyor.
<laughs> Sik kafalı uşak.
Arkadaşlar az önce telefonuma virüs bulaştı. Bu oyun yüzünden. Telefonumda az önce şey oldu. Kapatmak zorunda kaldım. Arkadaşlar tuvalet Tom'un aynısı. Bence arkadaşlar bu oyunu Tom'a şikayet edelim. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Şikayet edelim. Oh, arkadaşlar. Koyun beni dinliyor. Bakın arkadaşlar, elimi nereye götürsem ona bakıyor. Bakın arkadaşlar. Bir de bu oyun mikrofon izinlerimi istedi. Vermedim. Dedi ki zorla vereceksin dedi. Hayır dedim. Az kalsın oyunu silmemi istedi. Aa, tıkladığımız yere gidiyor. Aa arkadaşlar koyun mesaj atmış. Aa arkadaşlar ne yazmış? Sigma Koyun Kuzey. Benim videomu çektiğini biliyorum. Bu videoyu atmana atma atma diyor. Ve ses kaydını açmana gerek yok. Seni duyabiliyorum. Ha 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 yazmış. Atacağım videoyu arkadaşlar. Atacağım tabii ki de. Arkadaşlar mesajı attım, hemen gördü bu arada. Lan koyun videonu paylaşacağım, evime gel yiyorsa yazdım. Acaba ne diyecek? Arkadaşlar yazdı, tamam birkaç saate oradayım. Ya arkadaşlar bu ne demek istiyor şimdi bize ya? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Biraz sonra da e, bu koyunla koyunun gizemi hakkında bir video yapacağım. E, görüşürüz.